Drama canlandırma sanatıdır. Tiyatro tekniklerinden yararlanılarak bir fikri, yaşantıyı ya da olayı oyun veya oyunlar geliştirerek öyküleştirmeye drama denir. Yunanca hareket anlamına gelen dran kelimesinden türetilmiştir. Yazılı metin yoktur. Olay merkezlidir. Katılımcılar kendilerine rehberlik eden lider ile hayal güçlerini kullanarak yaşadıkları çalışmalara yansıtırlar. Bireysel gelişim için çok yararlıdır. Drama, gerçek dünya ve kurgulanan dünya arasında bir etkileşim yaratır. Drama bir öğrenme yolu olduğundan en önemli özelliği sosyal, psikomotor ve zihinsel yeteneklerle bütünleşmesidir. Peki dramanın yararları nelerdir? Bireyin kendi ve çevresiyle iletişimini kapsayan duygusal zeka hayatın içindeki ilişkilerle ilgilidir. Bu durumu en, en açıklayıcı şekilde incelemek ve farkındalık yaratmak drama ile mümkündür. Hayal gücünü geliştirerek zenginleştirir. Estetik duygusu ve bilincini arttırır. Önemli bir öğrenme yoludur. Problem çözme yeteneğini fark ettirir ve geliştirir. Drama grup ile yapıldığında işbirliği yapma, iletişim kurma gibi yönleri geliştirir. Etkinlikler sırasındaki konuların içeriği ile ilgili milli, manevi ve ahlaki değerleri ortaya çıkarır. Drama eğlenceli geçebilir, bu da neşelendirir ve iyimserlik duygularını arttırır.